Koyun seni, e, seni çok mu arıyor?
Hakikaten arıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Allah Allah. Ama sana çok alışmış.
Alışkın bunlar. Benim yedi sekiz var bunlar böyle. Ben nereye gidersem öyle bunlar.
E, sattın mı lan?
Bunu ben kuş edemedim ki ya.
Dün bir tane var değil mi?
Benim bir tane varmış ya.
Tamam. Bu kimin?
Hayırlısı bakalım. Bu
Neyse önemli değil.
bir olan var ya.
Sen kaç diyorsun buna?
Neyse kardeşim ne dedik ya, boş ver ya.
Dedin mi?
Daha bir şeyler olursa yapacağız hocam ya.
Tamam. Tamam.
Oldu hocam. Görüşürüz bakalım.
Günaydın beyler. Oo. Bu kimin? Senin miydi bu?
Şu benim erkekler.
Erkek kaç lira?
on dokuz diyorum ben ya.
on dokuz. He. Ya e, pahalı diyorlar ya aslında. Pahalı mı bunlar?
Bakalım aslında da.
He?
Bakalım değil.
Size göre pahalı değil. Ama alan kişi diyor ki bunlar pahalı diyor. on dokuz milyar. Kaç lira gelir bu canlı ağırlık?
Vallahi yüz lira gel gider.
Kaç?
yüz gel.
yüz kilo. yüz kilo on dokuz milyar. Şu da iyiymiş. Bu, bu kimin? Şahin mi?
Yani. Ben daha şey diyorum.
Sattı mı? İyi. Oo, benim adamım gelmiş. <laughs> Günaydın. Ağam nasılsın ağam?
Teşekkür ederim.
Bir tek bu hayvan için Çanakçı'dan mı geldin sen Allah aşkına?
Ne yapalım ya?
Ana. Oğlan geliyor mu?
Vallahi bakalım bilmiyorum nasip bakalım gelecek gelmeyecek hocam bilmiyorum.
İyi.
İyisin ya hocam.
İyi. Ne bu? Toplum bu. Maşallah abi güzelmiş bu ya. E ne kadar bunun fiyatı?
Vallahi bilmiyorum bakalım nasip. Allah ne verse nasip.
Yani bir söyle de öğrenen bak izleyenler de ona göre gelsin. yirmi mi, yirmi beş mi, otuz mu? Ama güzel Allah için yani.
Kaç çekiyorsun bizim oyunu?
Değil mi abi?
Kaç çekiyorsun? Kaç?
Ne diyeyim abi bilmiyorum.
Söyle ya söyle.
Ben hayatım bilmiyorum.
Ona çekeceksin.
E, satıcı sensin.
yirmi altı yirmi yedi çekeceksin, yirmi beşe verebilirsen verecek.
otuz diyorum ben yani üç lira üç lira.
E otuz lira diyor.
üç lira. Pazarlık payı vardır değil mi?
Bak.
Ama hayvan güzel.
Olabilir Allah'ım.
otuz zor.
Güzelmiş.
Her, her şey organik ya.
Çanakçı'dan.
Çanakçı.
Senin malların Tekeler Köyü'nden.
Evet. Bunlar Tekeler köyünde.
Abi sen bunları gidiyor musun Allah aşkına?
Biliyorum valla bende sürü var ya.
Hadi ya.
Ha ya sen ne sanıyorsun ya?
Ha bak ben seni hiç... Sen de güzel kırpmışsın ha bunları.
Aa, ben berberim ya.
Bunları.
Bunların üstünde profesörüm ben valla. Aynen.
Vallahi kırkımı kendin yapıyor mu?
Yapıyoruz ya. Oğlan da yapıyor, ben de yapıyorum.
Ha, helal olsun.
Güzel tıraş olmuş değil mi?
Çok güzel.
Gerçekten güzel.
E bunlar ne kadar abi? Sen ederi
Bunlar on beşte yirmi arası satışa devam ediyor.
on beş yirmi arası. Kaç aylık abi bunlar? Kaç aylık bunlar?
Bunlar altı ayı doldurmuş bir hayvanlar.
Ha kuzu.
Evet.
Tekiler Köyü'nde. Tamam.
Hayırlısı olsun.
on beş yirmi.
Müşterileri bekliyoruz işte.
Bugün biraz daha kalabalık olur. Dün şeye gitmiş olabilirler.
Ha, bugün biraz kalabalık oluyor aynı. Evet. Olsun elleme ya.
Evet.
Allah alana da satana da Allah hayırlı müşteri versin.
Şimdi abi alıcı kendine göre haklı, satıcı kendine göre haklı.
Herkesin bütçesine göre.
Evet, herkesin bütçesine göre. Tamam. Davut günaydın.
Günaydın hocam, hoş geldiniz.
Ee, şöyle gel Davut, şu oraya güneş şey yapıyor.
Evet, işi yakalayalım biraz.
Gel, gel biraz gel. Şimdi Alağaç köyünden Davut kandırmış.
Evet hocam.
Şimdi Davut, e, biz herkesin emeğine saygı gösteriyoruz ama sen burada en bilinçli üreticisin. Ee, bildiğim kadarıyla iki tane meslek yüksekokulu bitirdin değil mi Davut?
Estağfurullah, öyle. Ee, bir tane lisans bitirdim hocam, iki tane meslek yüksekokulu. Ön lisans.
Vay, bir tane lisans, iki tane meslek yüksekokulu.
Birisi ön lisanstan iş sağlığı ve güvenliği, diğerisi laborant veterinerlik teknikerlik.
<laughs> Vallahi helal olsun sana.
Ee, diğeri de e, İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi.
Davut sen bu işi kaç yıldır yapıyorsun?
Hocam iki bin yirmi birden beri yapıyorum, dört yıldan beri.
dört beş yıl diyeyim.
Yani ilk yılım biraz amatörce oldu. Babamın sayesinde öyle yaptık.
Acemilik çektin.
Yani sonrasını yine Allah razı olsun babam sayesinde kendimiz mücadele ettik.
Sen baba mesleğini devam ettiriyorsun o zaman.
Evet, babam e, kendini bildi bileli çoban. Hayvancılık yapıyor, öyle diyelim.
Evet.
E, biz de daha önce zaten bizim kapımızda hiç koyun eksik olmadı. E, ben Turgut'ta duruyordum. Sonra buraya geldim. Babamdan biraz koyun aldım. Babamın koyunları derken ikimiz beraber yapmaya çalışıyoruz hocam.
Ama Davut sen bu işi seviyorsun.
Seviyorum hocam, evet.
Peki Davut burada e, rakamlar görüyorum. Bunlar neyi ifade ediyor?
Hocam e, bunlar e, hayvanın takibini kolaylaştırmak adına ben numara vuruyorum. Şimdi bu e, numaralar hayvanlarda, yani bunlar kendi koyunum kuzuları benim. Bu numaralar aynı analarında da var. Koyunlarda da var.
Evet.
E, yani atıyorum bakım açısından kolay olsun diye, takibi kolay olsun diye atıyorum üç numaralı koyunun üç numaralı kuzusu.
Ha, bir numara, üç numara, evet.
Evet.
Böyle.
Bazısı mesela ikiz oluyor. Birisini arıyorsun, bulamıyorsun. E şimdi fazla ikiz olduğu zaman sırtını boyalıyorum. Ortasından boyalıyorum.
<laughs> Evet.
Boyalayacak yer kalmıyor. O şekilde numaralandırıyoruz. Bir de görsel açıdan hitap etsin insanlara diye.
He, biraz farklılık yaratıyor. Ben bu mesela hayvan pazarında böyle bir şey görmedim.
Evet, doğrudur hocam.
Hatta bak Simav hayvan pazarına gittim, orada da görmedim.
Ya e, sevdiğimiz için oluyor hocam. Yoksa şimdi bunlar ekstra zaman, ekstra işçilik isteyen işler bunlar.
Evet.
Ben mesela bunların kırkımını yapıyorum. E, kendim yapıyorum hocam.
Davut kendin mi yapıyorsun kırkımını? Çok güzel.
Kendim yapıyorum.
Ama çok güzel kırpmışsın. Bak özenle hepsi böyle.
Evet. E, yani biz nasıl berbere gidiyorsak, yakışıklı oluyorsak bunlar da olsun hocam.
<laughs> Aynen vallahi helal olsun sana.
Yani bunlar da hak ediyorlar. Ee, o şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Yani geçen yılda geldik biliyorsunuz.
Evet, geçen yıl canlı yayın yapmıştık. Davut bunları e, sen e, otla diyorsun. Doğada, merada. Ayrıca yem de veriyor mu?
Hocam bu kuzular otlamıyor. Bunları otlatıyorsak dersek şimdi olmaz.
Ha, bunlar küçük olduğu için evet.
Ha, bunlar küçük. Bunlar süt kuzusu. Ee, anaları merada otluyor.
E, kışın tabii çok fazla bizim bölgede ot olmadığı için takviye gıda veriyoruz. İşte samandı, yemdi veriyoruz. Ama bunlar e, mera yüzü görmüyor. Analarını emiyor. Son efendim hocam.
Kaç aylık Davut bunlar? Kaç aylık?
Hocam bunun içinde yedi aylık kuzu var, sekiz aylık kuzu var, altı aylık, yani kurban şartlarını taşıyorlar öyle diyeyim.
Peki son olarak fiyatları ne şeyde aralıkta?
Hocam burada on beş bin lirayla yirmi beş bin liraya kadar kuzu var. Ee, yani düşük miktarda on beş bin lirada çok fazla e, oynama şansım yok ama yine de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Atıyorum e, yüksek yirmi beş bin liralık kuzularda pazarlığımız var. Yani benim dediğim fiyat olmaz, onların dediği fiyat olmaz, orta yol buluruz diye düşünüyorum.
Davut dün benim YouTube videosunda pahalı demişler. Sen ne düşünüyorsun bunu? Gerçekten alıcı da mı haklı, satıcı da mı haklı? Ben de anlayamadım.
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Yani e, herkes kendi çapında haklı ama e, piyasa bu. Yani bu sadece bizim için geçerli değil. Bugün market, yani benim şu an hocam güncel yüz yetmiş iki bin lira yem borcum var.
Senin bir üretim maliyetin var değil mi?
yüz yetmiş iki bin liradan bahsediyorum yani.
Evet.
O da sadece bu kuzular yedi. Bunlar anaları çok fazla yem yemiyor zaten. Hani onların yediği arpayı, buğdayı kendimiz hasatla tedarik ediyoruz.
Evet.
Yani benim güncel borcum yüz yetmiş iki bin lira. Pahalı diyen adamlar evet düşünebilir pahalı diye ama gelirlerse ben gösterebilirim borç ekstresini.
<laughs> Tamam.
yüz yetmiş iki bin liraya görebilirler. Ee, ama bence normal hocam.
Peki Allah hayırlı müşteriler versin.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.